Evet, 7-2'lik bir galibiyet var Nadir. Neler söyleyeceksin?
Vallahi bugün yeni formalarımızla yeni maçımız.
Evet.
10 numara bir maç oldu. Rakip de çok centilmendi. Teşekkür ediyoruz buradan kendilerine. Ayaklarına sağlık herkesin.
Çok teşekkür ederiz. Biz kazandık biz.
Çok çok zevkli maç oldu. Herkese başarılar.
Tebrik ediyoruz. Kaptan, 7-2 neler söyleyeceksin?
Valla bugünkü maçımız Nadir'in de dediği gibi yeni formalarımız, ilk maçımız. Kazanmak istiyorduk yeni formalarımızla. Artık bize uğurlu mu uğursuz mu gelir onu görecektik herhalde.
Evet.
Nitekim de kazandık. Güzel de maç oldu. Çok da centilmence bir maç oldu. Rakip takım da çok çok iyi mücadele ettiler. Onların ayaklarına sağlık. Teşekkür ederiz onlara da buradan. Biz yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz. Bizimle maç herkes yapabilir.
Evet.
Biz herkesle maç yapmak istiyoruz. Yani hep aynı takımlarla maç yapmak istemiyoruz. Sonuçta bu bir turnuva. Her takımla mücadele etmek, her takımı da görmek istiyoruz buradan. Hani herkese açığız yani. Herkes bizimle oynayabilir. Kimse bizden çekinmesin. Biz de sonuçta top oynuyoruz, futbol oynuyoruz. Biz sert oynayan takımı değiliz. Hani iyi ve güzel mücadele oluyor en azından yaptığımız bu maçlarda da. Buradan bütün takıma sesleniyorum. Bütün rakiplere de buradan başarılar. Artık önümüze bakacağız ondan sonra.
Tebrikler kaptan. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar.
Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.